Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçimlerine bir yıldan az bir süre kala gözler kamuoyu araştırma şirketinin anket sonuçlarına çevrildi. Asal Araştırma ve Danışmanlık gerçekleştirdiği son seçim anketi sonuçlarını paylaştı. Türkiye genelinde 26 ilde 3-8 Temmuz günleri arasında 2425 kişiyle görüşülerek yapılan ankette vatandaşlara bu pazar bir milletvekili seçimi olsa hangi partiye oy verirsiniz sorusu soruldu. Anket sonucuna göre AK Parti'nin oy oranı kararsızlar dağıtılmadan önce %28,5 iken MHP'nin %7,5, kararsızların oyu dağıtıldıktan sonra AK Parti'nin oyu %34'e çıkarken MHP %8,9'a çıktı. Kararsızlar dağıtıldıktan sonra CHP'nin oyu %26, İYİ Parti'nin 11,9, HDP'nin 10,8, Saadet Partisi'nin 0,8 oldu. Kararsızların oyları dağıtıldıktan sonra AKP %34'e çıkarken MHP %8,9'u gördü. Muhalefet kanadındaysa CHP'nin oyu %26, İYİ Parti'nin ise 11,9 olarak belirlendi. Birçok siyaset bilimci tarafından kilit parti dengeleri değiştirecek parti olarak nitelenen HDP'nin oy oranı %10,8. CHP ve İYİ Parti ile birlikte altılı masada yer alan diğer partilerin oranları ise şöyle şekillendi. Deva Partisi %1,8, Gelecek Partisi %0,8, Saadet Partisi %0,8, 2023 seçimlerinde belirleyici olacak partilerden birinin de HDP olduğu belirtiliyor. HDP'nin altılı masa ile hareket etmesi durumunda muhalefetin adayının ciddi bir oy potansiyeli yakalayabileceği aktarılıyor.
Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.